3 hafta Türkiye tatilimden sonra tekrardan ikinci vatanıma giriş. Kapımız 302A. Uçağın hazır olmasını bekliyoruz. Zeynep Ebrar şuradaki amcalara sarıyor. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu amcalar da Cidde'ye uçacak ama Cidde'nin ardından Medine'ye gidecekler. Medine'de 3 gün kaldıktan sonra tekrar Mekke'ye gelecekler. Sonra tekrar Cidde'den Türkiye'ye uçacaklar. Uçak firmaları aynı gidiş dönüş olduğu vakitte indirimli oluyor diye tur firmaları da bu şekilde yapıyorlar. Ama iyi mi oluyor? Hiç iyi olmuyor. Kaç 10 saatten fazla yolculuk çekecekler şu anda. Hangi hava yolundan hangi şehre ineceğinize dikkat edin. Bir sorun tur firmalarına. İlk başta hangi şehre ineceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Düşünsenize şimdi geldiler İstanbul'a. 4 saate yakın uçakta kalacaklar. İnecekler Cidde'ye. Oradan bir de Medine'ye geçmek için 6 saat. Normal arabayla. 2-3 kere mola yapsalar 7 saat falan bulur yani. 10 saatten fazla yolculuk yapacaklar. Yazık günah ya, üzüldüm vallahi. Bak şimdi olaya bak. Şu abiye Medine'ye gidiyor diye çok üzülmüştüm. Bilmeden dedi geldim. 10 saat yolculuk yapacağım falan dedi. Şimdi bir sıkıntı çıktı. Bir kişi fazla satmışlar uçağa. Diyorlar ki bir kişi diyorlar bir gece burada kalsın, 500 5 yıldızlı otelde burada konaklasın bir kişi. Artı diyorlar 400 dolar tazminat verelim. Yarın da sizi Medine'ye uçuralım diyorlar. Aynı anda varacak. Aynı anda varacaklar ama abi burada uyuyacak bir gece. Olaya bak. Bu kadar olur ya. <laughs>
Hello.
Ve ikinci vatanımıza giriş yaptık. O kadar enerjim düşük bir yolculuk yaptım ki anlatamam. Yolda da hiçbir şey çekemedim. Ve enerjim bu kadar düşükken diğer havalimanına gidip umrecilerimi alacağım ve onlarla umre yapacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok zor durumdayım ama hiç uyuyamadım. Elhamdülillah kavuştuk. Çok güzel bir his ya. Kaç sene oldu hala heyecan. Her zaman umre yaptığım için bu heyecan herhalde. İhramlıyız, umrecilerle geliyoruz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek. Çok başka bir atmosfer. Rabbim isteyen herkes nasip etsin. Bir de şimdi hac zamanı da yaklaştı. Ayrı bir heyecan. Burası Beled. Cidde'de Osmanlı mimarisi.
Şimdi pasaport kontrolüne gidebilmek için böyle hızlı trenlerle havalimanının içerisinde transfer yapılıyor. Bayağı bir büyük olduğu için yürüme mesafesi de çok uzun oluyor. O yüzden diğer havalimanları biraz daha konforlu. En hızlı pasaport kontrolüm olabilir. Benimle gelen grup hala bekliyor. Acemilik böyle bir şey. Biri bekliyorsa hemen ardından bekliyorsun. Ama bomboştu. Neyse ki. Ve buranın en güzel diğer konusu da şu arabalar ücretsiz. Türkiye'de olsa sıra bekleyeceksin de. Yardımcı olayım bir dedi.
İşte.
Ajet İstanbul. İstanbul, İstanbul. Tisasa. Tisasa. Bakalım şimdi. Zeynep Ebrar uyuduğu için mecbur. Hiç üstüne de riyal yok. <laughs> Neyse çıkışta artık ederiz. Kavimler göçümüz. Her defasında ne buluyorum bilmiyorum. Getirecek götürecek. Bakın havalimanından çıkar çıkmaz hemen burada taksiler, otobüsler, sim kartları mevcut. Bu arada bunlar komple açılmışlar. Bu da yeni güncelleme. Komple açık değildi normalde. Şimdi komple açılmışlar. Önden saç gösteriyorlardı. Bu gelişimde tamam artık. Gitti hepten. Şöyle karşılandım. Yalnız şu sarı gül <laughs> Urfalıların sarı sevdası beni var ya benden alıyor ya. Şimdi arabaya doğru gidelim bakalım. Yolcularımızı almaya doğru gideceğiz. Şimdi Pegasus'un indiği Kuzey Havalimanı'na geldik. Aralarında bir 15-20 dakika var. Benim indiğim havalimanı ile bu havalimanı. Burası eski havalimanı oluyor. Umrecilerimiz bizi bekliyor. Onları karşılamaya doğru gidiyoruz. Nasılsınız? Harem manzaralı ama bakalım Kabe manzaralı. <gasps> Aa, çok güzel.
Bakamıyoruz.
Evet.
Hayal gibi oldu Zehra.
Şimdi umrecilerimizi, misafirlerimizi odalarına yerleştirdik. Umre yapmak için Kabe-i Muazzama'ya gideceğiz. Hazır mısınız? Gün açtı, evet, şafak attı. Çok da çok da kalabalık değil diyebiliriz. Ramazan'a göre en son geldiğimde Ramazan'dı ya. Şöyle. İlk görüş çok önemli. Buyurun. Önümüzdeki direkler gitsin, ben size diyeceğim. Gelin.
Depan ya, ya depan. Ya. Ya tak.
Umrecilerim ilk kez geliyor. İlk defa Kabe'yi görecekler. Aşırı heyecanlılar. Şimdi gelin bir köşeye gidelim şuraya. Evet, bakabilirsiniz. Huzurdasınız.
Salam.
أو نية واعتقاد. اللهم أدخلنا الجنة الفردوس الأعلى بلا حساب ولا عذاب. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها.
Eğer tavaf yapıyorken şu mermerlerin beyazlığını görüyorsanız iyi bir vaziyettesiniz. Ramazan ayında ne haldeydi? Şimdi gayet sakin. İlk defa geliyor benim umrecim ama maşallah bütün duaların Türkçesini yapmış ve nerede ne okunur yazmış, bastırmış ve bunun adı neydi? Kepslemek miydi? Tavaf Hacer-i Esved taşından başlar, Hacer-i Esved'den biter. Makamı İbrahim, Hicri İsmail. Üç kere yaptık mı? Haydi şimdi başlıyoruz. Başlangıç noktası Safa. Yine 7 kere yapacağız. 7 kere git gel. Safa'dan başlayıp Merve'ye. Ben küçükken bu açıktı. Çıkıyorduk bunun üstüne. İnsanlar üstüne çıkıp oturuyordu filan. Evet. Ama sonra kapattılar izdiham olduğu için. 7 7 14. Hayır hayır, 7 7 14 değil. Gidiş geliş. 3. Aynen 3 git 4 gel.
Yok, 4 git 3 gel.
Öyle mi işte artık neyse. Sefa'dan başlayıp Merve'de bitiyor. 7 7 14 değil yani. Eğer 7 7 14 yaparsan olmaz. Bir daha 7 yapman lazım. Şimdi bir zemzemi hak ettim. Nasıl yorulduk. Herkese güzel şehir Mekke'den ve apartmanımdan hayırlı sabahlar.
Şu koku dağıtma aparatı. O kadar güzel içinden koku çıkıyor ki. Aşırı güzel. Bu ülke zaten koku ülkesi. Bugünkü videomuzun konusu Mekke'de gezilecek yerler. Bir ailemiz var. 4 kişi. Onları otelinden almaya gidiyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Yorumlara şöyle bir baktım. O kadar merak ediyorsunuz ki nasıl yerleştin Mekke'ye? Ne yapıyorsun orada, sen kimsin yazmışlar. Haklısınız, birazcık kendimden bahsetmem gerekiyor galiba. Benim adım Zehra. 27 yaşındayım. 3 senedir Mekke'de yaşıyorum. Ve eşimle birlikte Mekke'de bu şekilde şöyle bir aracımız var. Bir tane de arkada var. Tur firmalarımız da var. Normal umre firmamız da var. Umre'ye gelenlere de yardımcı oluyoruz. Ayrıyeten bireysel gelenlere de böyle araçlarımızla hizmet veriyoruz. Bugün onlardan bir tanesi. Şimdi otele doğru gidiyoruz. İlk işimiz umrecilerimizi otellerinden almak oluyor. Anlaşma saatimiz nasıl oluyor? Kişinin kendi tercihine göre oluyor. Genelde ya sabah erkenden oluyor ya da yatsıdan sonra oluyor. Namaz vakitlerini Kabe-i Muazzama'da cemaatle kılmak için. Bugünkü ailemiz saat 10 istediler. Şu an saatimiz 10. Biz de onları almaya gidiyoruz. Mekke'nin etrafında yapılması gereken çevre ziyaret gezileri var. Onları yapacağız. Şimdi umre başka, hac başka olduğu için umreye gelenler hac zamanı neler oluyor, neler bitiyor bunları da bilmesi adına detaylı bir şekilde turlar güzel oluyor. Hac ya çıkar ya çıkmaz, ya nasip olur ya olmaz. O yüzden Arafat nedir, Mina nedir, Peygamber Efendimizin geçtiği yollar, çıktığı dağlar. Şöyle kısa bir ziyaret oluyor. Bir yakın çevre ziyaret gezileri var, yürüme yapılan, bir de arabayla yapılan çevre ziyaret gezileri var. Bugün bizim gezimiz arabayla yapılan çevre ziyaret gezileri.
Burada işte Cebel Ömer'deki şeyler işte Hilton, Conrad, Hyatt Regency.
Burası yeni. 6 tane otel olması lazım. 3, 6, 7 tane mi? 7 tane var. Bu şu anki adı Mekke Otel ama eski Hilton Oteli. Hilton Oteli şimdi buraya taşındı. Cebel Ömer dedikleri, yani Ömer Dağı dedikleri bölgeye böyle sırayla 7 tane otel yapıyorlar. Kaç sene oldu yapalı? Bence orası kaç sene? Kaç sene?
Pandemiden sonra açıldı.
Değil mi? Pandemiden sonra açıldı. Yeni ya.
Şimdi umrecilerimizi almaya Zemzem Kulesi var ya, Zemzem Tower, onun içerisinde zaten 5-6 tane farklı farklı oteller var. Tek bir otelden ibaret değil. Şu Anjum Otel zaten meşhur. Bu arka sokaktan geldik ki direkt otopark kısmından umrecilerimizi alabilelim diye. Şimdi biz Swiss Mekke Otel'e gideceğiz. Bu sol taraftaki de Adres Otel'di. Üst katında dünyanın en büyük mescidi var. Asma Mescidi. Bunlar sırasıyla böyle oteller. Bu Zemzem Kulesi'nin alt katında otellere giriş yerleri var. Araçların giriş çıkışı buradan kolay oluyor. Ve böyle gidiyoruz. Burada bu işi yapan her ırktan insanlar var. Herkes kendi ülkesine hizmet vermekte. Burası Raffles Otel. Burası Swiss El Makam Otel. Bir de Swiss El Mekke Otel var. Biz Mekke olana gideceğiz. Burada gördüğünüz gibi taksiciler, VIP araçlar havalimanına alıyor, bırakıyor. Mekke'den Medine'ye gidiliyor. Daha büyük araçlar var arkada gördüğünüz gibi. Her türlü hizmet var. Bu da Pullman Otel. Mövenpick Otel ve Swiss Mekke Otel. Geldik. İlk durağımız Sevir. İnenler, çıkanlar. Bu güneşte de nasıl inip çıkıyorlar ben anlamadım. Türkler genelde gece çıkıyor zaten. Umrecilerimizle birlikte Sevir'in eteklerindeyiz. Sıcak olduğu için arabada anlatımımızı yaptık. Her gittiğimiz zaten 5 tane ana mekanımız var. Sevir, Arafat, Müzdelife, Mina çadırlarından geçerek Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in kurban etmek için getirdiği yer. Ardından da Cebeli Nur Dağı olarak bu ana mekanlarında anlatım yapıyoruz. Ve anlatımı da işte Sevir'se Sevir'de inip yapıyoruz. Ama hava sıcak olunca bir de az kişi olunca arabada klimanın altında konuşuyoruz. Ardından sadece fotoğraf video çekmek için geliyoruz. Burası Sevir, hicretin başlangıç olduğu nokta. Siyer-i Nebi olarak biraz tersten başlıyor rotamız ama şu anda böyle yapmak durumundayız. Çünkü yol güzergahı bu şekilde.
Sevir, Hazreti Ebu Bekir ile Peygamber Efendimizin yukarıdaki mağarada 3 gece kaldığı, müşriklerden gizlenmek için geldiği nokta. Birçok mucizelerin olduğu ve hepinizin malumatı üzerine mucizelerin ve zorlukların yaşandığı dağ. O kadar zor ki çıkmak. Günümüzde bile bu kadar zor. Peygamber Efendimiz buraya 53 yaşında çıkmış. Hazreti Ebu Bekir 51 yaşında çıkmış. İman kuvveti diye bir şey var. Ama daha önemlisi Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Esma 7 aylık hamileyken buraya çıkıyor. Onlara yemek getirmek için. Ardından Hazreti Abdullah oğlu çıkıyor haber vermek için. Daha garibi müşrikler ta tepeye kadar çıkıyor. Nasıl bir din düşmanlığıysa. Demiyorlar ki aman gitmişse gitmiştir yani. Ne kadar din düşmanlığıysa oraya kadar onlar da çıkıyor. Bir söylemeyi unuttum. Peygamber Efendimiz bu dağdan bakıyor Mekke'ye, diyor ki ey güzel Mekke. Eğer halkım beni çıkarmasaydı ben senden gitmezdim. Sen bana çok sevimlisini. İşte bu Sevr'in üzerinden söylüyor Mekke'ye bakarak. Bunu da az önce eklemeyi unutmuştum. Bu da burada bir kalsın. Normalde turlarda bu kadar eteklerine yaklaşmıyoruz. Uzaktan bir gösteriyoruz ama az kişi olduğumuz için böyle bir güzellik yaptık. Burada satıcıları görüyoruz. İşte Sevir. Sevir'den çıkartmamız gereken dersler, İslam uğruna verilen cefalar, fedalar. Hazreti Esma beni çok etkiler. 7 aylık hamileyken normalde eskiden zaten nenelerimizden de görürsünüz herkes bir kuşak takardı. Kuşağını asla iffetli bir kadın çıkarmazdı ama burada eşya taşıyabilmek için feda ediyor kuşağını Hazreti Esma. Bu beni çok etkiler çünkü yıllar sonra karşısına çıkacak bu olay. İftira atacaklar Hazreti Esma'ya. Ona rağmen dini mübin İslam'a kendisini feda ediyor. Burada satıcıları görüyoruz. Kısa bir bilgi vermek durumundayım. Çünkü bir sürü konu var. Bu Hazreti Fatıma validemizin eli olarak geçiyor. Bu ot hamile kadınlarda kullanılıyor. Doğum esnasında suyu koyup Meryem suresi, Yasin, farklı farklı sureler okunuyor ve bu açılıyor. Bu açılınca rahim açılıyor. Kolay doğum oluyor. Bu Hazreti Adem elması diye geçiyor. Bu Hazreti Adem elması diye geçiyor. İçinden böyle kum açıyorsun, çöküyorsun işte filan, kum tarzı bir şey çıkıyor. Ve onu yiyorsun. Ardından burada çeşitli çeşitli taşlar, misvaklar, kokular, tesbihler, yemler satılıyor. Buradan Sevr'e çıkış noktası.
Birinci durağımız Sevir'di. Şimdi ikinci durağımıza doğru gidiyoruz. Güzergah olarak buradan başlamak durumundayız ama belli olmaz. Belki ileride güçleniriz, büyürüz. Güzel güzel turlarımız olur. O zaman ben bu sistemi değiştirmek istiyorum ya. Şimdi Siyer Nebi dersi işlenmiş gibi. Şöyle Peygamber Efendimiz doğmadan önce 52 gün önceden başlıyor ya bizim siyerlerimiz. İşte fil vakası, Muhassab Vadisi, Ebrehe ordusuyla geliyor vesaire falan. Oradan başlamak istiyorum. Öyle öyle gitmek istiyoruz. Hatta onun öncesi bile var. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın mekanları vesaire filan. İnşallah değişir sistem ve ben Peygamber Efendimiz bugün doğdu mu? Doğduğu eve gidiyoruz. Sonra Peygamber Efendimiz Beni Sa'd yurduna mı gitti? Sütanneye verildi. O gün Beni Sa'd yurduna gidiyoruz. Sonra Taif'e mi gitti? O gün Taif'e gidiyoruz. Peygamberlik indi. O gün Cebel Nur'a gidiyoruz filan. Böyle sanki siyer işlenmiş gibi yapsak benim çok çok hoşuma gidiyor bu şekilde. Belki yaparız ileride. Çünkü zaten Mekke'de uzun kalıyoruz. Bu mümkün olabilir. Tabii ki de biraz zor olur ama olabilir, niye olmasın. Arafat'ın meşhur dondurmaları. Burası da Rahme Tepesi. Bu da benim kızım. Bugün ailece turdayız. Hacca hazırlanıyor. Küçük umrecimiz Zehra. Zehra, nasılsın? Nasıl geçiyor tur?
Güzel geçiyor.
Memnun musun?
Memnunum.
Kabe'yi sevdin mi?
Sevdim.
Nasıl geçti? Yoruldun mu?
Ya yorulduk ya.
<laughs> Burası neresi peki?
Burası neresi?
Dinlememişsin sen arabada beni. <laughs> Gel, Arafat'ın dondurması meşhur. Afiyet olsun. Zehra, bugünkü benim konuğum sensin. O yüzden seninle ara ara röportaj yapacağız, değil mi? Annen de izin verdi. Kaç yaşında olduğunu söyle. Bize kendini tanıt. Sen benim adaşımsın.
Ben 9 yaşındayım. Adım Zehra. Türkiye Ankara'dan geldim buraya.
Evet.
İlk defa burayı gördüm.
Kaça gidiyorsun?
3'e gidiyorum.
Büyüyünce ne olmayı planlıyorsun?
Büyüyünce iç mimar olmayı planlıyorum.
Oo, helal. Burada da Türk umreciler var. Temizlik görevlilerine fotoğraf çektiriyorlar.
Bir kameramız var umrecilerimizin. Her yerde böyle küçük hatıra tek seferlik poz çıkartıyorlar. Çok tatlı bence ya. Böyle buzdolabına asacaklarmış. Gelenlere fikir olsun diye ben de bir çekeyim dedim.
Taşlar nereden?
Taşlar dağın eteklerinde oluyor ya. Genelde getiriyorlar galiba. Eskiden kayaları kırıp taş yapıyorlarmış. Bu ayette geçen zaten Meşaril Haram diye ayette geçiyor.
Peygamber Efendimiz burada vakfeye duruyor.
Evet. Bayramın birinci gününe kadar burada kalıyor. Sabah namazını çıktıktan sonra şeytan taşlamaya buradan ilerliyor. Sünnet olan bu. Ama yaşlıları da güneşe kalmasınlar diye önden gönderdiği rivayet ediliyor. O yüzden şu anda ona da cevaz var. İzdiham bir anda olmasın diye şu anda Türkler genelde şey yapıyor. Akşam yatsıyı kıldıktan sonra burada ikinci vakfeye duruluyor. Buradan şeytan taşlamaya doğru yürümeye başlanıyor. Şu anda umreciler de turcular işte hem burayı anlatmak adına sohbet falan oluyor hem de mangal oluyor. Adana kebap falan. Ha, keyif yapıyorlar. Ardından da ihramlarını giyip bir umre daha yapıyorlar ama buradan değil işte bir mikat sınırına gidiyorlar mutlaka. İşte Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın burada evlendiği rivayet ediliyor Müzdelife'de. Şeytanları da buradan taşlıyor. Buradan şeytan taşlamak sünnet. Başka şeytan taşlamak da olur.
Şu taşları mesela.
Peygamberimiz şeytanı taşlıyor muymuş?
Tamam.
Evet, şu zaten o
Çünkü Hazreti İbrahim Aleyhisselam şimdi şeytan taşlıyoruz ya biraz tersten gittiğimiz için konu biraz dağılıyor, geriden gidiyoruz. İşte Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İsmail Aleyhisselam kurban edilmeye giderken şeytan bunların karşısına çıkıyor.
Fil suresinin gerçekleştiği olay.
Ebrehe ordusuyla fil vakası oluyor ya, Peygamber Efendimiz doğmadan 52 gün önce Ebrehe ordusuyla geliyor Kabe'yi yıkmak için. Buraya kadar yani Kabe'nin eteklerine bile gidemiyor. Sadece bu noktaya kadar geliyorlar. Burada fil, Mamut adındaki fil çöküyor, dizlerini yere vuruyor. Yönünü başka yere çevirdikleri vakitte koşuyor. Kabe yönünü çevirdikleri vakitte çöküyor. Sonra Ebrehe'nin ordusunun burada helakı.
Kuşlar evet.
Evet, kuşlar. Ebabil kuşlar aynen. İşte Fil suresi var ya ayette. Elem tera keyfe faale.
Burada mı gerçekleşiyor?
Evet, o olay burada gerçekleşiyor.
Mucizenin ortasındayız.
Şura.
O taşın olduğu yere.
Orada Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti İsmail Aleyhisselam oğlunu kurban edecekken sonra bıçak kesmiyor oğlunu. Sonra cennetten bir tane kurban geliyor. Hani şimdi kurban bayramı oluyor ya. Bugünden kalma günümüze kadar işte.
O yüzden Kurban Bayramı.
Onun temsili. Evet. Evet.
Bir de tam dağın ucunda işte.
Aynen. Şimdi buranın ilerisi de şeytan taşlama.
Götürmüş oraya.
Şimdi şeytanları orada taş atıyorlar vesvese verdikçe buraya kadar yürüyorlar. Öyle düşünün. Şimdi buradan şeytan taşlama yolunu düşünün. Ne kadar yürüyorlar.
Yanmaz kumaştan yapılmış.
Seni içeriye vermiyor.
Aynen. Yoksa bu kadar güneşe dayanmaz. Hac zamanı yaklaşınca yıkıyorlar, hazırlıyorlar. Hiç kalkmıyor.
Mesela Cidden önüne geldik görelim.
Bu binalar da yeni yaptılar bakın sağ taraftaki o binalar, otel. Çadır harici lüks konaklama yapmak isteyenler orada konaklıyor. Tabii ücret mukabilinde.
Yani hac zamanı burada kalmak büyük bir lüks oluyor.
Anne, yastık istiyorum ben. Neler?
Yabancı bir grup var burada şu anda. Deve yok, deve akşama. Son durak Cebeli Nur Dağı. Burada normalde develer oluyor ama bugün şu an sıcak diye yok. Gel Zeynep. Şimdi bu sol tarafımız müze. Cebeli Nur Dağı'nda yukarıda mağaranın içerisindeki olayları anlatıyor ve vahiy gelen peygamberlerden bahsediyor. Müzeye giriş ücreti kişi başı 20 riyaldi en son. Genelde yukarı çıkamayanlar için ben müzeye girişi tavsiye ediyorum. Şu anda bu aile için de tavsiye ettim. Bakalım belki birlikte gireriz. Eğer girersek sizin için çekerim. Ben bir kere girdim, yeter. İçeride vahiy gelen peygamberleri anlatıyor ve yukarıda Hira mağarasının da detaylarından bahsediyor. Tercümesi de var İngilizce, Arapça, Türkçe olarak.